Hafız Osman Efendi Hazretleri. Bu bölümümüzde yine bir Allah dostundan söz edeceğiz. Osmanlı'nın üç kıtaya yayıldığı, gayrimüslimlerin adaleti dolayısıyla başımızda kardinal külahı görmektense Osmanlı sarığını tercih ederiz sözüyle methiyeler dizdiği büyük imparatorluğun ihtişamlı zamanlarında doğan bir evliyayı anlatacağız. Ve bu evliyanın Kur'an-ı Kerim'e olan muhabbeti dolayısıyla bütün bir ömrünü ona vakfetmesine ve sanatların en güzeliyle hayatını geçirmesine şahit olacağız. Osman Efendi 1642 yılında doğar İstanbul'da. Küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen bir hafızası, maddi ve manevi ilimlerde kısa zamanda muazzam ilerleme kaydetmesini sağlayan zekası, sabrı ve istidadıyla kısa zamanda yükselir Osman Efendi. O, küçük yaşta ezberlediği Kur'an-ı Kerim'in aşığıdır. Her bir harfinin her bir noktasına öylesine bir muhabbet duyar ki, bu onun bütün bir hayatının her anını şekillendirecek bir çabanın müjdecisi olacaktır ileride. Bu aşkının yanı sıra hat sanatına olan yatkınlığı ve ilgisi dolayısıyla Sadrazam Fazıl Mustafa Paşa tarafından özel bir ihtimam ve himaye görür. Onun hizmeti de gönülleri mest eden Kur'an-ı Kerim'i kaleme alma şeklinde olacaktır. Kısa zaman sonra hat ustalarından Derviş Ali Efendi'den dersler almaya başlar Osman Efendi. Bir zaman sonra Derviş Ali Efendi onu en iyi talebesi olan Suyolcu'ya havale eder. Arapça yazı zaten başlı başına bir sanattır. Hele ki Osman Efendi sülüs, nesih, muhakkak, reyhani tevki ve rika adındaki 6 çeşit yazı şeklini öğrenince ortaya enfes eserler çıkar. O, kısa zamanda bütün yazı şekillerini en güzel şekilde öğrenerek icazet aldığında bu konuda zirveye oturur. Öyle ki Hattat Osman Efendi'den 100 yıl önce gelen ve Osmanlı'nın en büyük hattatı olan Şeyh Hamdullah'tan sonra ikinci usta ilan edilirken yaşı henüz 18'dir. Osmanlı sultanları elbette ki çekirdekten pozitif ve din ilimlerinde muazzam bir şekilde yetiştirilmişlerdir ve her biri birçok sanat dalında eğitim almışlardır. Sultan II. Mustafa Han ve daha sonra Sultan III. Ahmet Büyük Üstad Hafız Osman Efendi'den hat dersleri almaya başlar.
O, böylesi bir zirveyken sanatında esas maksadı bir an bile unutmaz. Ustalığını unutur. Kendisine yapılan iltifatları, sultanlara ders verdiğini hatırlamaz bile. Gider Sümbül Efendi dergahına, Seyyid Alaaddin Efendi'nin önünde diz çöker. Yapmış olduğu hizmetlerin bereketi ve hocasının kalplere şifa olan nazarları ve sohbetleriyle nefsi kötülükleri istemekten vazgeçip kalbi temizlenir. Resulullah'ın sünneti ve İslamiyet'in emir ve yasaklarına gösterdiği muazzam riayet onu manevi olarak pek yüksek makamlara taşır. O ya ibadetle meşguldür, ya talebeye nasihat etmekle ya da hat yazmakla geçirir zamanlarını. Bir gün rüyasında görmekle şereflendiği Efendimiz Aleyhisselam'ın hilye-i şeriflerini Hazreti Ali radıyallahu anh rivayetine göre ertesi gün hat olarak yazar. Ve bu levhalar elden ele dolaşır ki bu Resulullah'ın aşkının kalplere daha bir yerleşmesine büyük katkılarda bulunur. Hafız Osman Efendi yazdığı Kur'an-ı Kerimlerin, dini kitapların, şaheserlerin şöhretini dört bir yana yaydığı bir sanatkardır, bir gönül ehlidir. Bunun yanı sıra yetiştirdiği hat ustaları bu konuda hakikaten otorite olur ve büyük hizmetler yaparlar. Hattat Hafız Osman Efendi'nin ilimle, ibadetle, hat yazmakla, insanlara hizmet etmekle, onlara iyilik yapmakla geçen ömrü 1698 yılında nihayet bulur. Ve büyük manevi mesafeler kat ettiği Koca Mustafa Paşa'daki Sümbül Efendi dergahına defnedilir. Bir Allah dostu olan Hattat Hafız Osman Efendi buyurdu ki, manevi istifadenin ilk şartı edeptir. Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. Ve ona çok hürmet etmek lazımdır ki istifade edilebilsin. Bütün ibadetlerin ve yapılan hizmetlerin ahirette bir karşılık görebilmesi için bunların ihlasla, yani Allah rızası için yapılmış olması gerekir. Yaratılış sebebimiz Allahu Teala'ya kulluk etmektir. Kulluk, kalbi Allah sevgisiyle doldurup hayatını İslamiyet'in emir ve yasaklarına göre tanzim etmektir. Bunu yapabilmenin tek yolu ehli sünnet alimlerinin gösterdiği itikat ve amel üzere olmaktır.
Seyirciler.